Herkese merhaba, ben Derya Avcılar Gün. Bu videomda Thetahealing nedir ve bir Thetahealing danışmanlığında neler yapıyoruz bundan bahsedeceğim. Thetahealing, bize hizmet etmeyen bilinçaltı blokajlarımızı fark etmemizi ve dönüştürmemizi sağlayan sıra dışı bir enerji yaklaşımıdır. Kurucusu Vianna Stibal'dır. Thetahealing tekniğinden yararlanmak için Vianna Stibal'ın yazmış olduğu kitaplardan yararlanabilir. Sertifikalandırılmış bir uygulayıcıdan Thetahealing danışmanlığı alabilir ya da Thetahealing eğitimi almayı seçebilirsiniz. Beynimiz bilinçli zihin ve bilinçaltı zihinden oluşur. Ve bilinçli zihnimiz yaşamımızın sadece yüzde on ikisini yönetmektedir. Zihnimizin yaklaşık olarak yüzde seksen sekizini oluşturan bilinçaltı düşünceler, kalbimizi atar durumda tutmak gibi bilinçli zihin tarafından düşünmeye ihtiyaç olmayan önceden belirlenmiş yönergeleri de içerir. Bilinçaltımızda anılar, hatıralar ve kayıtlar tutulur. İşte Thetahealing tekniği bu noktada devreye girer. Bilinçaltı zihnimizde var olan ancak bizim farkında olmadığımız ve artık bize hizmet etmeyen bilinçaltı programlarını fark etmemizi ve dönüştürmemizi sağlar. Yaşamınızda bir fark yaratmaya niyet ettiğinizde ve nereden başlayacağınızı bilemediğinizde bir Thetahealing danışmanlığı almak yararlı olabilir. Bir Thetahealing danışmanlığı almaya karar verdikten sonra ilk yapacağınız kiminle çalışacağınıza karar vermektir. Bu noktada sizinle en uyumlu kişiyi tespit etmek için kalbinizin rehberliğine güvenin. Ve önemli bir nokta, danışmanlık alacağınız kişinin sertifikalandırılmış bir Thetahealing uygulayıcısı olduğundan emin olun. Bunun için w w w nokta thetahealing nokta com adresine girerek sorgulama yapabilirsiniz. Thetahealing danışmanlıkları online ya da yüz yüze gerçekleştirilebilmektedir. Dolayısıyla bir Thetahealing danışmanlığında öncelikle online ya da fiziksel olarak danışanımızla bir araya geliriz. Danışanımızın önceden tespit ettiği bir konu üzerinde çalışabiliriz. Ya da çalışma sırasında da çalışmak istediği konuyu netleştirebiliriz. Thetahealing danışmanlıklarında en çok çalışılan konular ruheşi, ilişkiler, bolluk ve bereket, iş ve kariyer, özgüven, harekete geçmek, yetersizlik ve değersizlik duygusu, ideal kilo, çocuk sahibi olmanın önündeki engeller, hastalıkların altında yatan ruhsal sebepler ve fobiler olarak sıralanabilir.
Çalışmaya başladığımızda yönlendirmeli bir meditasyonla beyin dalgalarımızı teta frekansına getiririz. Teta frekansındayken bilinçaltı kayıtlara, anılara ve hatıralara ulaşmak mümkün olur. Daha sonra kişiden bu çalışmayı yapmak, onun alanına girmek için izin isteriz. Alan temizliği, çakra dengeleme, sağ sol beyin dengelemesi gibi thetahealing teknikleriyle çalışmamıza başlarız. Danışanımızla soru cevap ilerleyerek ona hizmet etmeyen kök inançları ve danışanın bu durumdan nasıl pozitif kazanımlar sağladığını, yani bu durumun danışana nasıl hizmet ettiğini tespit ederiz. Örneğin kişi yaşamı boyunca mücadele ede ede başarıya ulaştıysa, başarılı olmak için mücadele etmeliyim programına sahip olabilir. Danışanın sahip olduğu bu program teta seviyesinde uygulayıcı tarafından değiştirilir ve yerine olumlu olanı yüklenir. Örneğin kişideki başarılı olmak için mücadele etmeliyim programının yerine mücadele etmeden de başarılı olabilirim programı yüklenir. Bizler enerji varlıklar olarak hangi frekansta titreşiyorsak o frekansta titreşen kişileri ve deneyimleri yaşamımıza çekiyoruz. Dolayısıyla kişi mücadele etmeden başarılı olmanın hissini bilmiyorsa, başarıya ulaşmak için mücadele etmesi gereken durumları, olayları, deneyimleri kendisine çekecektir. Bu sebeple danışana mücadele etmeden başarılı olma hissinin tanıtılması gerekir. His yüklemesi thetahealing tekniğinde kullandığımız yöntemlerden bir tanesidir. Başarı nedir? Başarılı olmak nedir? Hepimizin bu konuda çeşitli ilginç bakış açıları var. Kişiye yaradan tanımı ve perspektifiyle başarılı olmayı tanıtmamız gerekir. Thetahealing tekniğiyle başarılı olmanın yaradan tanımı ve yaradan perspektifi de kişinin hücrelerine tanıtılır. Bir thetahealing danışmanlığında olabildiğince çok sayıda inanç değişikliği ve his yüklemesi yaparız. Bunun ardından anıları şifalandırma, yeminleri sonlandırma, zorunluluklardan serbest kalma, kırılmış ruh çalışması, anne karnı şifası gibi tekniklerle devam ederiz. Danışanın bu anıları yaşamış olduğu kişilerle ruh parçacıkları değişimi, gerekli durumlarda da ruhsal boşanma yaparak ilerleriz. Çalışmanın konusuna bağlı olarak bir yaratım ya da ruheşi yaratımı yaparak çalışmamızı sonlandırırız.
Durulanır, topraklanır ve danışanımızla olan enerji bağımızı keseriz. Bir Thetahealing danışmanlığı sırasında ilerlememizin önünde duran blokajları fark etmek ve kolaylıkla dönüştürmek mümkündür. Thetahealing anda dönüşüm sağlayan muhteşem bir tekniktir. Biraz da Theta Healing'e dair merak edilen şeylerden bahsedeyim. Herhangi bir sakıncası olmamakla birlikte hamileliğinin ilk üç ayında olan kişilere inanç değişikliği yapılması önerilmez. Küçük yaştaki çocukların ebeveynleriyle Thetahealing çalışması yapmak daha yararlıdır. Çalışma sırasında danışanın özgür iradesi dışında hiçbir inanç değişikliği ve his yüklemesi yapılmaz. Çalışmada nasıl ilerleyeceğimiz danışanın ihtiyaçlarına göre çalışma sırasında şekillenir. Bir Thetahealing danışmanlığı yaklaşık olarak bir buçuk saat kadar sürer. Thetahealing tekniğiyle anda farkındalık ve dönüşüm sağlanır. Bu dönüşümün kalıcı olması için bilinçli bir farkındalıkla hareket etmek, örneğin sözcüklerimizi özenli seçmek gerekir. Bir danışmanlıkta her ne kadar tek bir konu üzerinde çalışıyor gibi olsak da yaşamımızda ilerlememizi etkileyen farklı konularda da farkındalık ve dönüşüm sağlanabilir. Bir kez Thetahealing danışmanlığı almak, yaşamda daha rahatlıkla, kolaylıkla, keyifle ve neşeyle ilerlememizi sağlar. Thetahealing tekniği defalarca tekrarlanması, danışmanlık alınması gereken bir teknik değildir. Çoğunlukla bir iki kez çalışmak yeterli olur. Eğer kişi daha fazla konu üzerinde çalışmayı ya da bu tekniği öğrenerek kendisi de diğerlerine katkı olmayı seçiyorsa bu noktada zaten Thetahealing eğitimi alması önerilir. Thetahealing his yüklemelerinden yararlanmak için Instagram sayfamı takibe alabilirsiniz. His yüklemeleri o konuyla ilgili olarak bizim bir süre kendimizi iyi hissetmemize fayda sağlar. Ancak sizin bu konuyla alakalı derinde yatan kök inançlarınız, şifalandırılması gereken anılarınız varsa bu noktada danışmanlık almanız daha yararlı olacaktır. Thetahealing danışmanlığı almak için aşağıya bırakacağım iletişim bilgilerini kullanarak bana ulaşabilirsiniz. Thetahealing ile ilgili başka sorularınız varsa bunları yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlerleyen videolarda bu sorularınızı da yanıtlarım. O zaman yorum kısmına evet yazarak izin verenlere yükleyelim. Mücadele etmeden başarılı olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Acı çekmeden güçlü olmanın ve kendi potansiyelinizi ortaya koymanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Acı çekmek, mücadele etmek zorunluluklarına artık bir son verelim mi? Dramdan beslenme zorunluluğu olmadan günlük hayatınızı nasıl yaşayacağınızı, bunun nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz?
Keyifle, neşeyle, kolaylıkla ilerlemeye izinli olduğunuzu, bunu hak ettiğinizi, bunun sizin yaratılıştan gelen en doğal hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Yaşamda mucizelerle karşılaşmanın hissini, mucizelerin nasıl hissedildiğini, mucizeler yaşamaya izinli olduğunuzda yükleyelim mi? İzin veren herkese bu hisler en iyi, en yüce şekilde yüklendi. Teşekkürler oldu, oldu, oldu. Hepinize çok sevgiler.